Ya şimdi tabii buradaki e, bakın buradaki ekipmanlar e, buradaki ekipmanlar şey değil.
Olur mu? Bir de Hizbullah'ın silah varlığını da vereceğiz.
Hurda ekipmanlar değil. Evet, şu uçak e, için kullanamayabilirsiniz ama T doksan şu anda e, Rusya'nın en yeni tanklarından bir tanesi. Yani eski bir tank değil bu, yeni tank. Mesela şu Pantsir hala e, bütün sahalarda yaygın olarak kullanılan bir sistem. Rusya çok net kullanıyor. Hatta ben bir şey söyleyeceğim. Şunun Ukrayna versiyonunu iki bin yirmi yılında biz aldık Ukrayna'dan. Yani öyle hani şuradan bakarak ya bu eski e, kullanılmıyor falan zannetmeyin. Bu sistemin aynısını iki bin yirmide Ukrayna'dan aldık. Bir bölgede konuşlandırmak üzere. Tamam mı? B T R hala aktif olarak Ukrayna Savaşı'nda en çok kullanılan ekipmanlar. Yani, yani şey değil, hani adamlar hurdaları bırakmış falan gibi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
Yani önemli sistemler, atıl sistemler değil bunlar.
Ya burada en, en tartışmalı e, şey şudur, uçaktır yani. Ama onun dışındaki tamamı şu anda Rusya'nın ana kullandığı ekipmanlar bunlar.
Yani o zaman bizim o gösterdiğimiz uçak görüntüleri, evet o uçaklar eski ve kullanılamaz halde ama bu diğer sistemlerin hepsi aslında hatırı sayılır önemde ve sahada dengeleri değiştirebilecek nitelikte.
Ya yeni diyorum, yeni yani e, eski falan değil bunlar, yeni, hala kullanılan, aktif olarak kullanılan. Ukrayna Savaşı'nda da Rusya'nın aktif olarak kullandığı ekipmanlar bunlar. Şey değil hani böyle attığı, kenara attığı eski malzeme falan değil.
Terk ettiği malzeme.
T doksan daha yeni tank.
Bir de Hizbullah'ın elindekilere bakalım.
Tabii.
Burada işte dediğiniz gibi bir mukayese yapabilmek amacıyla.
Bakın Hizbullah bir devlet değil. Bakın, hani Lübnan bir devlet. Hizbullah onun içerisinde bir güç. Yani bir güç. Tamam mı? Şimdi
Yani
İHA kapasitesine bakıyorsunuz değil mi şimdi? Bakın bunların tamamı, bir kısmı kamikaze İHA, bir kısmı görüntüleme e, sistemleri. Bir kısmı İsrail'e diz çöktüren sistemler. Bakın İsrail'e, bakın İsrail'in Merkava tanklarını ve diğer tanklarını vuran sistemler bunlar. Kontrol noktalarını vuran sistemler. Demir kubbeyi vuran sistemler bunlar. Bana söyler misiniz?
şimdi bunlar rejimin elinde yok mu Mete Bey?
Ya efendim?
Rejimin elinde yok mu bunlar?
Ya olsa en azından görürdük yani. Hani ben hiç görmedim. Düşünün, e, varil bombasıyla bombalıyorlar. Bir yere geliyor, varil bombasıyla bırakıyorlar yani serbest. Nereye düşerse attıkları bombalar var. Şu sistemlerin hiçbirini kullanmadılar sahada. Ben görmedim. Eğer böyle olsa gerçekten İdlib'de e, rejim karşıtı güçleri gerçekten tarumar ederlerdi. Çünkü bunlar nokta atışı hedeflere gidiyorlar. Nokta. Yani sizin bir tane tankınız var ve tankınızı vuruyorsunuz. Siz öbürleriyle evet bir yerleri vuruyorsunuz ama gerçekten e, askeri birimleri vuramıyorsunuz. Nokta atışı yapmanız lazım. Bakın bu sistemlerin tamamı nokta atışı yapan sistemler.
Suriye'de ben hiç görmedim.
Yani İran, Hizbullah'a, işte Husilere verdiği mühimmatı rejime vermiyor. Nokta.
Ver, yani en azından yoğun olarak vermediğini biliyoruz.
Verse kullanırlardı.
Birkaç tane vermiş olabilir ama yoğun olarak İsrail'i bile pes ettirecek kadar elinde kullandığı, bol miktarda kullandığı sistemi gördünüz mü?
Tamam.
Siz şey gördünüz mü? Mesela biz şimdi şeyi görüyoruz. Ee, Suriye, şey Hizbullah'ın ta Tel Aviv'e attığı sistemleri gördük değil mi? Peki biz hiç niye İdlib kırsalına atılmış olan sistemleri görmedik? E, gör, atsaydı görürdük.
Demek ki yok. Yani. Tamam, buradan sizin çıkarımınız ne?
Ya ben başından beri söylüyorum. E, elinde tutacağı kadar, kendisinden bağımsız olacağı kadar bir teknoloji transferi asla yapmadı. Esad şeye, Esad yönetimine. Yapmadı.
Ama şimdi işler öyle bir noktaya geldi ki kontrol altında da tutamayacak.
Başından beri yapmadı. Çünkü bunu, bakın bunu yapabilecek teknoloji şeyde var. Suriye'de var. Lübnan gibi vekil unsurun üreteceği bir sistemi, bakın ürettiği bir sistemi Esad da üretirdi. Ama Esad asla bu şeyi transferi yapmadılar. Oradan anlayın diye söylüyorum.
Tamam ama anladım. Ee, Esad rejimi o kadar da güçlenmesin. Kontrol altında tutabileyim. Ama gün sonunda geldiğimiz noktada artık Esad rejimi diye bir şey kalmayacak. Bu da İran'ın lehine bir durum değil ki.
Ya ama bu iş böyledir zaten. Siz e, siz o kadar zeki olsaydınız, siz o kadar zeki olsaydınız, Cumhurbaşkanınızın uçağını başka başka türlü kaybetmezdiniz.
Savunmaya geçiyor Esad.
Yani siz bir akıldan bahsediyorsunuz değil mi? Hep ne diyorduk? Liyakat diyorduk değil mi? Bakın bir liyakat diye bir tabir kullanıyoruz.
Evet.
Liyakat dediğiniz şey yalnızca belediyede, siyasette aranan bir şey değildir. İstihbaratta o kadar önemlidir ki verdiğiniz bir kritik karar sizi savaşı kaybettirir.
Tabii canım.
Rusya savaşının stratejik hatasını yaptırtıran, stratejik hatasını yaptırtıran ve Kiev'e saldırı kararını verdirtirenin en önemlilerinden bir tanesi istihbarat raporudur. Ukraynalıların Rusya tarafına geçeceğidir. Doğru mu yanlış mı? İlk aldıkları görevden ilk aldıkları adam dış istihbarat servisinin başındaki adam aldılar görevden. Bana söyler misiniz? Savaşta hiç dış istihbarat servisinin başındaki adam görevden alınır mı? Komutanı alırsın. Değil mi? Komutanı alırsın.
Da, darbe gibi bir şey de o yani belki.
Onu aldılar. Yani o yüzden söylüyorum. Bakın burada da aynı şekilde. İran eğer doğru analizler yapmış olsaydı bugüne kadar bugüne kadar Azerbaycan Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'la durmazdı zaten. Birinci stratejik hata.
Evet.
İkinci stratejik hata. Uzun zamandan beri P K K terör örgütüne lojistik alan açıyor mu, yer açıyor mu? Bu hatayı yapmazdı. P K K terör örgütüne bu iktisatın bir gün kendisine nasıl döneceğini bilirdi. Niye? Biz biliyoruz ki şu anda eylemlerin, yani İran'da yapılan eylemlerin büyük bir kısmının suikast timleri dahil olmak üzere kullandıkları grupların tamamı e, P K K'lılar.
Kim kullanıyor? İsrail kullanıyor. Evet. Bunu kim itiraf ediyor? <coughs> İsrail söylüyor. Kim söylüyor? Batı istihbarat söylüyor. En fazla desteği onlardan alıyoruz diye.
Evet. Yani besledikleri yılan onları da sokmaya başladı.
İç istihbarat olarak. Ha işte ben onu söylüyorum. Eğer akıl olsaydı bu coğrafyanın kaderini beraber çizerdik. Bakın bütün işte Ulaş şeyi biliyor. Bu işin hocasını yapıyor. Amerikalıların söylediği tek şey vardır. Orta Doğu, bu orta şey Asya için konuşulan bölgenin iki tane lider olma potansiyeline sahip ülkesi var der. Bir tanesi Türkiye, bir tanesi İran. Ama asla ikisi de olamaz der. Niye biliyor musunuz? Çünkü birbiriyle çekişme içindedirler. Bak bunu Amerikalılar tez olarak söylüyorlar. Bunlar ne kadar birbiriyle uğraşırsa lider ülke olamazlar diyor. Siz yapacağınız tek bir şey ne var? Beraber lider olmayı becerebilirsiniz. Bu coğrafya hepimiz için yetecek kadar bonkör evet. bir ülke. Ama bu tuzağa düşerseniz işte bunu yaşarsınız. Bak biz bu tuzağa düşmedik. İlk İran, ilk İran'a ambargo geldiğinde başımıza çok bela açılmış olmasına rağmen ambargoya karşı direnen iki ülke vardı. Bir tanesi Brezilya'ydı, bir tanesi bizdeydi. Bir tanesinde on yedi yirmi beş Aralık oldu, diğerinde Lula devrildi.
Evet.
Bak ne kadar ağır bedel bak. O gün ambargoya karşı çıkan iki ülke vardı. Birisi Tayyip Erdoğan'dı, Cumhurbaşkanı. Diğeri şeydi, Lula'ydı. Birisinde on yedi yirmi beş Aralık benzeri bir usulle devirdiler orada Cumhurbaşkanı, birisinde devrilmedi. Ne kadar kritik hata. O zaman bile arkasında durduk İran'ın. Ama yaşanan süreçlere bakın. Azerbaycan Savaşı, P K K konusundaki tavırlar, bölgedeki yaşanan e, Suriye konusunda Türkiye'nin tavrıyla İran'ın tavrı arasındaki farklılıklar.
Evet.
Orta nokta bulunamaz mıydı? Onlarca defa bulunurdu. Ben niye ülkemi suçlayacağım ya? Ya ben niye ülkemi suçluyorum bu kadar kolay bir şekilde ya?
Hatta e, Lula da Silva da anlatmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın direkt arayıp uyardığını.